Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege ve yanımda kardeşim Eflin var. Eflin hoş geldin diyelim.
Uçaçı.
Hoş geldiniz falan diyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim ilk videom zaten. Ya ben boş konuşuyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu benim ilk videom. Ve arkadaşlar sizlerle birlikte çok güzel oyunlar falan oynayacağız arkadaşlar. Ee, efendim abicim.
Abi. Atlataya bir mi?
Arkadaşlar size bir şey diyecekmiş de abicim.
Ben atlayamadım.
Bir şey dedi ama ben de anlamadım, neyse.
This is too easy.
Şimdi Eflin'cim susalım ve biz videomuzu çekelim, olur mu? Tamam, sen çıkıp gidebilirsin. Tamam, şaka. Arkadaşlar bana böyle bir kostüm geldi. Hatta size nereden geldiğini de göstereyim. Zaten buradan geldi. Yeni bir yeni Brawl Stars sezonu. Arkadaşlar hem koltuğun tipi değişmiş hem de yeni bir kostüm gelmiş.
Nice headshot.
Aynı maymun gibi, zaten bir tane de maymun kostümü vardı. Nerede bakalım? Ah, burada.
Bullet storm.
Maymun kostümü var böyle. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Zaten bir tane arkadaşımız da istemiş Brawl Stars'ı. Ben de tamam kanka sen, senin için çekeceğim dedim. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum hemen, kardeşim bir şey istedi. Evet arkadaşlar geldim. Kardeşim bir şey istemişti ama İstedi, beni boş yerine çağırdı. Şimdi arkadaşlar sizlerle bugün kimi kassak acaba? Edgar olabilir belki. Dur lan. Yusuf aa. Şimdi şey de olabilir. Colt olabilir.
That's gotta hurt.
Penny olabilir.
You are so bad.
Emz olabilir.
Oh my god.
Şunu da kapat. Edgar olabilir.
Can't believe I have to do this.
Poco olamaz. Jesse yani bilmiyorum. Biz bence bugün Edgar'ı kasak ya. Edgar bir ya.
Uh, back on the grind.
Dur hatta şey söyleyelim mi?
So awesome. Back on the grind.
Şimdi bir tane alabiliyoruz. Şöyle. Tamamdır. Şimdi hangi oyuna girsek? O, bu ne lan? Üçleme de gelmiş. Vallahi daha yeni gördüm. Bakayım başka modlara bir şey gelmiş mi? Ben. Neyse biz teke girek ya. Teke girek arkadaşlar. Bir güzel Edgar'ı bugün on falan yapabiliriz belki. Bilmiyorum. on yapabiliriz. on değil. yirmi. İnşallah yirmi yaparız.
Can't believe I have to do this.
Şimdi şurada Dynamike'ımız var bir güzel. Bakın siz ikiniz de malsınız bence.
Lol.
<laughs>
Uh, back on the grind.
Şöyle. Of, Jesse ablamız da var.
Big yikes.
Bana niye yok sekti? Şimdi şunun işini bitirmez miyim? Bang bang bang. Şu da gelsin.
C E O of Brawl Stars.
Gel gel.
Don't be salty.
Ya. Senin ben şimdi bak ağzını burnunu kırmaz mı?
Lol.
Gel gel, üzülmüyorum sana.
Uh, back on the grind.
Gel buraya küçük kız. Fang'ı da aldık. Fang yani işte. Kesin bir şey dememiştim ben. Neyse biz saygımızı koruyalım. <laughs> Sen de gel şuraya kardeş.
Great, now everyone hates
Sen de işini bitirelim ve bu maç bitti.
Hardcore.
Bitti bitti bitti. İlk görevimiz de tamamlandı.
You can't make me!
beş yüz gelmişti değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, bu kutu sizler için. Ender. Şansım çok kötüdür. Burada da var. Bu da sizin için. Şansım cidden de çok kötüydü. Arkadaşlar ben daha şey eski hesabımı kaybettim ve o yüzden artık <laughs> yeni bir hesap. Neyse çok ağlamaya gerek yok. Bir maça daha gireceğiz. Ne oldu lan, niye geldi? Eflin. Arkadaşlar kardeşim geldi. Gelmez olaydı keşke. Canım kardeşim benim.
Boring!
Iy, hiç de sevmiyorum. Şaka abla, vallahi şaka. Neyse şuradaki kutuları alalım. Oo, ismi neydi lan, unuttum.
Big yikes.
Öleceğim. Eflin onun sesini biraz kıs, çık git hatta yani. Of, internet çekmiyor. Oh. Eflin. Eflin. Onu kıs biraz.
Great, now everyone hates me.
Ya da git. Ya da ben gideyim. Hiçbir şey izin vermiyor ya. Gel lan buraya. Seni de geberteceğim. Seni de geberteceğim. Al geber. Sınırsız aksesuar var zaten.
Back on the grind.
Gel Rosa gel gel. Biraz bak. Ha gel. Nasıl vuramıyorum? Havada bitirdik maçı. Havada bitti maç. Aman tanrım.
Boring!
Gir. Ya Eflin ben gideceğim ha şimdi. Yapma öyle. Ben gidiyorum ya. Sen burada dur.
Boring!
Şimdi Edgar'la yine oynuyoruz. Yine yine yine. Aa! O ileri ileri oluyor. Geliriz. Sen de bir gel bakayım.
Uh, back on the grind.
Senin şu yükünü alayım. Kesin ben. Bana öyle bir fake attı ki internet çekmiyor internet. Bak şimdi var ya, başlayacağım şimdi ha. İnternet niye çekmiyor? Gromala.
Don't be salty.
Edgar güçlü ya. Gel lan sen şuraya. Çok güzel. İnternet çekmese bile yeniyoruz. on dört yük. Tabii şey rankı. Ya ben konuşmayacağım. Siz anladınız ne demek istediğimi ya. Hatta editlerken şey yaparım.
Can't believe I have to do this.
Ee, bir dört iki sekiz kırk kırk sekiz yok kırk iki seksen. Neyse biz diğer maçımıza girelim. yedinci dakikadayız. Of. Ben arkadaşlar Edgar'ı bir şeyler yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar pusuyu kurdum. Şuradaki yükü şuradaki yükü alırsa eğer hemen üstüne zıplayacağım. Daha ilk maçımız bu arada şey e, ben kapatıyorum falan dedim ya. Oradaki maçtayız. İlk maçım yani şu an ki durdurdum. Ya susacağım ya. Ben yanlışlıkla durdurdum ya. Gelirse size göstermeyeceğim çünkü maçları kazanır. Neyse. Bay bay. Evet arkadaşlar şimdi geldim, maçım bitti. Ya maçta kaç kez durdurdum açtım ya şeyi. Zaten ya neyse. Ben bunu e, on rütbe yapıp geliyorum. Rütbe ka, rütbe dedim ya, kademe. Neyse arkadaşlar ben bunu on kademe yapıp geliyorum. B'ye. Arkadaşlar bir anda karşıma bu çıktı, maçı bitirmiştim. Bu çıktı. Niye çıkıyor lan karşıma? Çıkma. Neyse. Girdik. Tıkladık. Zaten bunları biliyorum ben. Şunu da alalım. Yedinci kademeye getirdim arkadaşlar bu arada. Neyse ben hala baş yapayım ya.
Back on the grind.
Tamam. Evet arkadaşlar onuncu kademe yaptım. Yaptım. Evet. Yaptım. Şimdi başka bir karaktere geçeceğiz arkadaşlar. Her onuncu kademede başka bir karaktere geçeceğiz. Şimdi kime geçsek? Dynamike'a geçecek bence. Kostümü de güzel. Şimdi bunu birlikte yapak bence daha iyi olur. Ya da istiyorsanız bence birlikte. Of. Ara ara durdururum ben, şey yaparım. Efe sus ya. Ya git o zaman odada yap. Git odada yap. Git odada yap. Eflin sana dedim ki git odada yap. Eflin. Tamam abla özür dilerim. Abla özür dilerim. Çık git ya. Eflin sus ya. Ya salaksın sen ya. Susmuyor ya. Sinir edecek illa beni.
Deli ya. İlla sinir edecek beni. Sus diyorum, susmuyor.
I've got a short fuse.
Oğlum zaten internet de çekmiyor. Ona da çok sinir oluyorum. Şimdi sımsıcacık oldu ya. Aga çıldıracağım bak şimdi ha. Oğlum ben niye Dynamite'da bu kadar kötüyüm? Üf, tamam ya, başka bir karakter yapacağım.
Live strong as the mountains.
Squeak. Savaş topu. Yargı dağıtacağız inşallah. Of gözüm. Ah. Omar Pro ya adam. Nasıl bir isimdir ya? Tamam, şu ikisi A F K saldır gitsin. Değilmiş. Neyse bir kişi A F K. Ona da saldıralım. Oha ya. Şom ağzıma başlayacağım şimdi bak. Aga ona niye atıyorsun? Salak mısın sen acaba? So yazmış bir de. Vur şuna artık, vur. Aga vallahi çıldıracağım bak şimdi ha. Oğlum ilk videomda bu kadar şey ya. Brawl Stars'a şu an çok sinir oldum ben. Bak gelme üstüme, üstüme geliyor bir de. Zaten gel amacı bu da neyse. Çok konuşmayacağım. Çok stresli bir maç. Çok stresli. Acaba Frank sen kimi tutuyorsun? Of. Ya arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum ya. Neyse arkadaşlar, yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoma like atıp abone olmayı da unutmayın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bam. Ne diyorum ben ya?